Evet arkadaşlar, size bugün sekize üç bir tane konteynerimizi tanıtacağız. Bu konteynerimiz yine dış cephelerinden yüz yirmiye yüz seksen olmak üzere iki tane camı var. İki tane yüz yirmi yüz seksen camı var. Bir adet çelik kapısı var bu konteynerimizin. Dediğim gibi bu konteyner sekize üç. Şöyle girdiğimizde evin salonu. Burası evin salonu. bir buçuk metre mutfak dolabı var bunun. Zeminleri laminat parke. Burada bir adet odamız var. iki seksene üç metre olmak üzere. Odamız da gayet büyük, gayet şık. Çok kullanışlı. Beşik çatı. Odamızın camı çok büyük, çok ferah. yüz yirmi yüz seksen cam var odanın. Buradan geldiğimizde salonun diğer tarafında da banyo tuvaletimiz var. Bu montaj anında oturacak. Bir tane duş teknesi var, bir tane klozeti var, bir tane lavabosu var. Bu konteynerler komple beşik çatı, zeminler, laminat parke, bir buçuk metre mutfak dolabı var. sekize üç, yirmi dört metrekarelik konteynerler. Bunlar tam bir yaşam konteyneri olmak üzere bir konteynerimiz daha sona erdi böylece. Bunu da müşterimize teslim etmek üzereyiz şu anda. İyi günler, hoşça kalın.